Herkese merhabalar, ben Sena. Bugün size çikolatalı mısır gevreği topçukları tarifi vereceğim. Bunun için çok az malzememiz var ve gerçekten özellikle kahvelerin yanına mükemmel bir tarif. Çok pratik. İhtiyacımız olan malzemeler dört buçuk su bardağı kadar mısır gevreği, bir buçuk tatlı kaşığı kadar tereyağı ve beş tane metro çikolata. Şimdi yapımına geçelim. Tereyağımızı tavaya alıyorum ve hiç beklemeden hemen çikolataları üzerine kırarak ilave ediyorum. Çikolatalarımızı kırdım tereyağı ile birlikte ve ocağın altı çok kısıkta, küçük ocakta. Bu sırada ben hemen mısır gevreklerimizi parçalıyorum. Evet, şimdi çok hızlı bir şekilde mısır gevreğimizi hallettim. Bu sırada ocağın altı çok kısıktı ama çok hızlı hareket etmek gerekiyor. Yani çikolata kesinlikle fazla durmayacak ocağın üstünde. O yüzden ben kıstım ama hızlı yapamayacaksanız mısır gevreğini parçalama işini ocağın altını kısmayın, kapatın ya da mısır gevreklerinizi önceden parçalayın. Şimdi çikolatam hemen erimeye başlıyor. Ve böyle ezerek onu tereyağı ile birlikte eritiyorum. Burada dediğim gibi en önemli dikkat etmeniz gereken şey bu, kesinlikle hiç fazla durmaması gerekiyor ocağın üstünde. Bu kadar eridi. Bu erime bu çikolata için yeterli bir kıvam. Şimdi bunu hemen kapatıyorum. Sadece birazcık parçalandılar, özdeşleştiler. Hemen bunu mısır gevreğimizin üstüne alıyorum. Çikolatayla mısır gevreğini güzelce yoğuruyorum. Evet, bu mısır gevreğini çikolataya iyice yedirdim. Şimdi yalnız yine hızlı hareket ediyoruz. Çok soğutmamak gerekiyor bu karışımı. Buradan küçük toplar alıyorum. Elimle şekillendiriyorum. Çok sıkmaya gerek yok. Çünkü bu yumuşak kıvamlı bir şey olacak. Küçük kablarına koyup servise hazırlıyorum. Evet, topçuklarımız hazır. Son hali böyle olacak. Ben az önce tadına baktım. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Özellikle kahvelerinizin yanında vazgeçilmeziniz olacağını düşünüyorum. Videomu sevdiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Denedikten sonra yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.